Rüyanızda kendi yaşamınızda evlenmeyi düşündüğünüz arkadaşınızın tanımadığınız bir kişiyle, başka bir kişiyle neşeli ve huzurlu olarak konuştuğunu görüyorsunuz. Bu gördüğünüz rüyanızda yaşadığınız bu günlerinizde evlenmeyi düşündüğünüz kişiyle iyi anlaşamadığınızı, maddi ve manevi konularda, bazı önemli konularda iyi anlaşamadığınızı size anlatıyorlar. Yaşadığınız bu günlerinizde iyi anlaşamadığınız, evlenmeyi düşündüğünüz bu kişiyle ayrılmanızı ve aranızda bir mesafe bırakarak konuşmanızı bu rüyanızda size anlatıyorlar. Gelecek günlerinizde yaşamınızda konuştuğunuz, evlenmeyi düşündüğünüz bu kişiyle konuşmaya devam ederseniz gelecek günler içinde evlenmeyi düşündüğünüz kişinin sizle ayrılacağını ve başka bir kişiyle konuşacağını, tanımadığınız bir kişiyle arkadaş olacağını ve sizden ayrılacağını bu rüyanızda size anlatıyorlar. Ben Celal Şatlı, bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.